Sosyal medyayı yakıp kavuran e-ihaledeki Supra'dan bahsedeceğiz. Supra Yunanistan'a draglara katılıyor. Ardından Türkiye'ye geliyor. Türkiye'de X bir yerde araç yapılıyor. Yapım aşamasında bekleme süreci vesaire derken zaman ihlaline uğruyor. Ardından araç yakalanıyor. Normalde ihalede bir araba ilana çıkar. Arabanın sadece şahsesi olur. Bu şekilde olduğunda bu aracı, örnek veriyorum, Türkiye'de hacizi var. Hacizli olan kişi, ben hacizli olan kişiden aldım. Ardından arabayı söktüm, parçaladım. Şahsi olarak yakalattım. Şahsiye geri satın aldım. Parçaları geri taktım. Normalde bu tarz bir şeymiş gibi yoruluyor ama bu aracın öyle bir problemi, öyle bir olayı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü üstünde bir tek motor şanzıman yok. Çoğu koşan yürüyen arabanın üstünde motor şanzıman olmaması çok normal ki bu araba daha öncesinde yapılmış bir araba. Türkiye'deki bir yazılım firması aracılığıyla falan. Aracın gerçek sahibi bir taraftan aracı almayın diyor. Aracı alırsanız paranız yanabilir diyor. Ben aracımı geri alacağım diyor. Çok karmaşık bir durum. İhalesi de yarın başlıyor diye biliyorum. Bakacağız, göreceğiz. Araba ihalede 450.000 TL'den başlıyor. Şu an güncel benim dışarıda gördüğüm arabaya 10 milyon kadar bir teklifler verecek olan kişiler var. Hatta 13 milyon civarı. Evet, e-ihalede bu tarz arabalar genellikle oluyor. 200 SX'ler olsun, Mustang'ler olsun, birçok araba oluyor. Sadece bunların içerisine Supra'nın katılması birazcık ortalığı salladı. Sonuçları beraber göreceğiz.